Burada Kahramanmaraş olmaz mı? Afşin olmaz mı? Efendim, Afşin Belediye Başkanı Sayın Mehmet Fatih Güven'i davet ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere kim geliyor?
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır.
Evet, Başkan Bey programından dolayı benim bildiğim kadarıyla ayrıldı. Başkan Yardımcımız Sayın Ertan Mumcu. Evet, Başkan Yardımcımızı da alkışlarla Sayın Ertan Mumcu'yu. Teşekkürler. Evet, bari konuklara Maraş'a, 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 Afşin'e selamlar olsun. Vallahi eskiden büyüklerimiz ta ki Allah şifa versin ona. Çok istiyorum. Çünkü o olay olduğu günden beri herkesin içine bir İbrahim Tatlıses kaçtı. Sahneye çıkan herkes İbrahim Tatlıses oldu. Kurban olayım, Rabbim ona bir an önce şifalar versin de herkesin içindeki İbrahim Tatlıses de çıksın artık. Onun için İbrahim Tatlıses'le biz biber denilince Urfa bildik ama büyüklerimiz hep Maraş derdi. Efendim, Maraş'a da selamlar olsun diyoruz. Evet, şimdi beni de bağlayan bir konu. Dirican. Şimdi ben Diricanlıyım. Diricanlı bir belediye başkanını davet edeceğim. Efendim, Yazıhan Belediye Başkanı Sayın Nevzat Öztürk'ü davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere
Elazığ AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban.
Evet, Diricanlılar nerede? Diricanlı yok mu? Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Ve tabii ki ben Doğu Güneydoğu'yu Yolcu Yollarda programında komple geziyorum ama her bölge bizi çağırırken biz nedense Dirican'ın etkinliklerinde hiç kendimizi göremedik. Yani Diricanlılar da bilsin, haberleri olsun başkanların. Biz bu bölgeyi karış karış gezerken ondan sonra Diricanlılar bana sitem ediyor. Sen nasıl bir Diricanlısın, yoksun. Benden değil, haberiniz ola. Vallahi başkanların suçu. Ben yüz yüze konuşalım da ondan sonra demesinler arkadan oldu. Sayın Başkan. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ayağınız